Selamünaleyküm değerli dostlar. Bu videodaki ilk selam olacak. Birazdan bir selam daha alacaksınız. Ee, yani video saat kaçta yayınlanır bilmiyorum ama e, son videoyu çekebilmek için sabah e, beşte evden çıktım. Saat şu an gece yarısı yirmi üç on. Acayip böyle bayağı bir şey yaptı çünkü ses problemi, yani videoyu dükkanda iş arasında böyle işte arkadaşlarla ilgilenirken falan şey yapmaya çalıştım, editlemeye çalıştım. E, yorumlar gelince çok büyük bir hayal kırıklığı oldu. Çok özür diliyorum. Videoyu sildim ve yeniden yayına aldım. Çünkü bu video benim için çok önemli. Yani defalarca söylüyorum. Bu takımla gurur duyuyorum. Gerçekten çok güzel işlere imza atacağına inanıyorum. O yüzden o müzikli hali e, olmadı. Yani onu bilerek kasıtlı yapmadım. Videoda bir kayma olmuş. Affınıza sığınıyorum. İzleyenlerin izlemesine gerek yok. Yeni izleyen arkadaşların da beğenisine ve takdirine sunuyorum. Görüşmek üzere.
on sekiz Kasım iki bin yirmi gecesi. Oba. Evet, şimdi Yaşar'ım yaklaş. Şimdi şarjörlü sistem dedik. Çok güzel bir sarı kanat aldık. Bayağı güzel. Kovayı da çek. Balık bugün gerçekten çok nazlıydı. Böyle olduğuna bakmayın. Şimdi şarjörün boşunu indirdik. Dolusunu taktık. Sıkıştırdık. Ve atışı gerçekleştiriyoruz. Attık. Makineyi kapattık. Şimdi şarjörü dolduracağız. Yaklaş Yaşar'ım. Sana zahmet. Evet arkadaşlar. Bütün balıkları bu iğnelerle aldım. Çelik tel ama çok şükür halen devam. Şimdi arkadaşlar işin sırrı şöyle. Bakın etli kısımdan sapladım. Deriden geçirdim. Tekrardan deriden çıkartıyorum. Bakın şu şekilde. İğne dışarıda, ucu bu şekilde olacak. Ortadaki iğneyi alıyorum. Üçüncü tur yok arkadaşlar. İki sefer. Bakın. İnanılmaz derecede avcı. Bakın uzatabildiğim kadar uzattım. Eti de biraz şöyle fazladan büktüm. Sapladım.
Bıraktım. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrardan aynı yerden geçirdim. Bunu da yine aynı uca götürebildiğim kadar götürüyorum. Buradan saplayıp bırakıyorum. Evet arkadaşlar, tamamen bu şekilde. Yani e, abartmıyorum. Aldığım ço- balıkların çoğunu tasma atmadan aldım. Mera'daki birçok arkadaşa da bu şekilde gösterdikten sonra onlar da balık almaya başladı. Deneyin. Muhakkak sonuç alacaksınız arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Selamünaleyküm değerli dostlar. İstanbul Boğazı'ndan herkese sevgiler, selamlar olsun. Yemli dönemi nihayet geldi çattı. Bir hafta on güne kadar eli kulağındadır. Patladı, patlayacaktır inşallah. Güzel yemli av raporları duyacağız hep birlikte. Tek tük çıkıyor ama ben biraz daha hareketlenmesini bekliyorum. İstanbul'da ilk olarak lüfer ailesi için konuşursam en hızlı verim alabileceğiniz avlanma stili yemlidir arkadaşlar. Çünkü merada canlı yem vardır ve canlı yeme saldırır balık. Canlı yem ister, maket balığa pek rağbet göstermez. Şimdi bugün ben sizlere kendim geliştirdim bu ürünü. Türk Patent Enstitüsü tarafından, T P E tarafından patent koruması altına aldırmış olduğum Gazi Fishing şarjörlü sistem yemli lüfer takımını tanıtacağım. Yemli avlarda çok ciddi sıkıntılar çekiyordum. Yem değiştirmekte çok sıkıntı yaşıyordum. İğne temizlemekte çok sıkıntı yaşıyordum. Bunun bir çözümü olması gerek diyerekten kendim için yıllar önce bu sistemi geliştirdim. Yıllarca ben bunun testini yaptım. Farklı malzemeler kullandım. Normal bir amatör balıkçı olarak sahada bunu defalarca test ettim ve şimdi gururla bunun tanıtımını sizlere yapıyorum. Dip takımıdır. Birçok yerde arkadaşlar zokalı takım denir. Yani zokalı denir. Bizim burada mantarlı dip takımı olarak geçiyor. Hırsızlıdır. İki tane hırsızı var. Bazı arkadaşlar iki iğneli kullanıyor. Tek iğne hırsız olarak kalıyor. Ama benim yapmış olduğum bütün modeller üç iğnelidir. Kullanmış olduğum mantar balsa ağacıdır. Kaldırma kuvveti çok yüksektir. Çok hafiftir. Hafif olduğu için de en ufak bir suyun hareket etmesi halinde çok güzel aksiyon verir. Yeme aksiyon verir. Balığın dikkatini çeker. İğne aralarında kendim bağlamış olduğum için ibrişim sistemi kullanıyorum. Herhangi bir düğüm kes-, kesinlikle yok ve bu takımın üzerinde kullanılan çelik tel dokuz kattan oluşuyor. A F F markasının ürünüdür. İğneler Maruto, Japon çelik dövme iğnedir. Ve tekrar ediyorum, bakın üzerinde şöyle göstereyim. Herhangi bir düğüm yoktur. Sargı sistemidir. Mengenede sargı sistemidir. Üzerine epoksi uygulaması yapılmıştır. Üst kısımda arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir adet snap bulunur. Bu snap'ten açarsınız. Buraya bir adet fırdöndü koydum. Bu fırdöndü iğnenin rahat bir şekilde dönmesini ve yeme aksiyon vermesini sağlamaktadır. Üzerini de makaron ile kapattım. Herhangi bir dipten darbe alırsa kesme yapmasın diye. Ve iğne araları muazzam. Yani normal bir, şöyle siz de eğer kendiniz evde takım bağlayacaksanız bakın şu iğnenin dip kısmı ile pala başında bulunan düğüm birbirini korumalıdır. Bu şekilde olmalıdır. Bakın bütün iğnelerde hiza bu şekildedir. Buradaki amaç neyi hedefliyor? Onu ben size söyleyeyim. Ava gittiniz, özellikle de sabah suyu ve akşam suyunda balık çok hızlıdır. Bir furya girer, vurup geçer. O furyada ne aldınız ne aldınız çok önemlidir. İşte bu gibi zamanlarda yanınıza bir tane iki tane balığın hızına göre siz bunu sahada kendiniz tecrübe edeceksiniz. Bazen mesela ben beş tane, bazen on tane yedek şarjör hazırlıyorum. Tabii bunları kendim hazırladığım için benim için maliyeti de daha düşük olduğundan ötürü bunu yapabiliyorum. Ama siz bir yedek şarjörle başlayabilirsiniz. Bir yedek şarjörle test edebilirsiniz. Bir tane takımda, bir tane de kenarda olmak üzere yemlerinizi hazır takıyorsunuz. Av saatini bekliyorsunuz. Oltanızı suya gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bismillah deyip oltanızı atıyorsunuz ve ortamda şenlendi bu arada. <laughs> Güzel, çok güzel. Bismillah dediniz arkadaşlar. Ya nasip dediniz. Oltanızı suya attınız. Balığın vurmasını bekliyorsunuz. Yeminiz kenarda hazır. Dediğim gibi akşam saatlerinde, gün içerisinde çok hızlı olabilir ama akşam saatlerinde ve sabah suyunda çok hızlıdır gerçekten. Siz attınız, balık vurdu. Kısmetiniz de var. Aldınız veya alamadınız. Yemi bozdu. Hemen çıkartıyorsunuz. Kenarda yedek şarjörünüz hazır. Yedek şarjörünüz hazır olduğu zaman şu da mesela yedek şarjörümüz olsun. Yedek şarjörümüz hazır. Bunda da yem takılı. Klipsten çıkarttıktan sonra fırdöndüye takıyoruz. Klipsi kapatmayı unutmayın. Daha sonra bu şekilde arkadaşlar sıkıştırma yapıp Biraz daha içeriye gömülecek şekilde, şu şekilde bakın burada da fırdöndü halen çalışıyor. O rahat pozisyonu sağlıyor. Ve bunu suya gönderiyorsunuz. Bu arada bakın bu sadece klasik bir mantar değildir. Onu ben balsa ağacının olduğunu söylemiştim. Ben, beni takip edenler bilir. Ben buna üç tane bütün takoz istavriti takıp suya atıyorum ve saatlerce testini yapıyorum. Çok şükür herhangi bir batma olmuyor. Ve üzerinde de şu an dikkatinizi belki çekmiştir, P V C kaplama var. Bu holograma uzun süre dayanma gücü veriyor. Bunlar tabii ömürlük değil arkadaşlar ama ben ömürlük olabilmesi için elimden gelen her şeyi yaptım. Şöyle boyunu da göstereyim takımların. İstanbul'da meralar genelde derin olduğu için bakın benim boyum bir yetmiş, alnıma kadar geliyor. Ortalama iğnelerle birlikte bir altmış boyu var. Ben beden boyunu bir elli olarak kullanıyorum. Zaten birazdan göstereceğim. Yemli ipi de kullandığımız için yaklaşık bir otuz santim daha bunun uzama payı var. Ama avlandığınız meraya göre bunu ayarlayabilirsiniz. Bu arada bu videoyu izleyen şanslı arkadaşlar için de şunu söyleyeyim. Bir tüyo vereyim. Kurşun arkası av disipliniyle avlanıyoruz. Maket balık yüzdürüyoruz. Maket balığı hangi mesafede yüzdüreceğinizi bu beden boyundan tahmin edebilirsiniz. Ya da yapmış olduğunuz yemli takımlardan anlayabilirsiniz. Ortalama bir metre, bir buçuk metre, iki metre arasıdır. Yani dipten dibe kurşun battıktan sonra bir metre, bir buçuk metre, iki metre balığı arayacağınız mesafe budur. Normal sezonda belki biraz daha su üstüne yakın olabilir. Yani orta suda olabilir. Çok su üstü olmaz. Ama genelde kışın balığı arayacağınız mesafe dipten bir metre, iki metre, hadi maksimum olsun üç metredir arkadaşlar. Bu da genelde böyledir. Tabi zaman zaman değişir. Hızlı sarımada geldiği zamanlar olur. O zaman biraz daha orta suya yakın av yapabilirsiniz. Şimdi bu sistemi nasıl kullanacaksınız onu anlatmak istiyorum. Ben yemli avlarda kesinlikle kurşun ipi kullanıyorum. Bunun nasıl kullanıldığını kanalımda daha önceden anlattım. Ve yemli avlarda bu şekilde yuvarlak sörf kurşunları değil, ben armut kurşunlar tercih ediyorum. Ama bu sefer size videoyu göstermek amacıyla normal kurşun. Çünkü bu şekilde kurşun kullanırsanız arkadaşlar bu suyun dibinde sürekli akıntıya maruz kalır. Sürekli akıntıya maruz kalır. Şimdi bir adet yem ipimiz var. Oldukça sağlam bir ipten yapabilirsiniz. Herhangi çok sağlam, güvendiğiniz, dayanıklılığına emin olduğunuz bir ip olabilir. Üzerine bir adet dört numara beş numara fırdöndü bağlıyorum. Altına kasa düğümü atıyorum. Kasa düğümünün altına da küçük bir düğüm atıyorum ki kurşunu rahatlıkla çıkartabileyim. Bunu kurşununuza taktınız.
Alttan geçirdiniz. Kurşununuz armut kurşun olacak. Hatta armut kurşununuzu ezebilirseniz, biraz daha ezebilirseniz, küp şekline getirebilirseniz daha avantajlı olur. Bakın yaklaşık otuz otuz beş santim bir yemli takım ipi. Peki bunu neden yapıyoruz? Ben bunu klipsine takayım. Kullanım şekli olarak makineden gelen klipsi fırdöndüğünüzde bunu takıyorsunuz. Bunu takıyoruz çünkü yemli avlarda kurşun çok hareket ediyor. Suya atıyoruz, bazen yarım saat bekliyoruz ve dip akıntısıyla kurşun sağa sola taşların arasına girebiliyor. Yani böyle bir yerlere takılabiliyor. Kesme riski çok fazla çünkü dipte yatıyor bu. O yüzden dipten geldiğimiz için bu şekilde bir muhafaza ipi yapıyoruz. Eğer ipimiz dipte bir kayaya sıkışırsa ipimiz ne kadar sağlam olursa olsun sürtünmenin etkisiyle kesilecektir. Şayet böyle bir ip kullanırsanız kesilmeyecektir. Sadece bunun için mi? Elbette sadece bunun için değil. Şöyle ki yemli takımınızı aldınız. Yemli takımın uç kısmında bulunan fır döndüğü ilk önce kurşunu takın. Sonra takımın fır döndüsünü takıp takımı kapatıyoruz. Fır, burada bir adet stoperimiz var. Stoperimizi de benim mantarlarda çıkma kayma olmaz ama yine de ihtimale karşı üst kısma kadar getiriyoruz. Maksat mantar geriye kaçmasın. Buradaki amacımız bu. Şimdi bunu böyle yaptık. Dedim Bismillah dedim ve suya attım. Ya nasip dedik. Suya attık. Üzerinde yem var. Suda duruş şekli bu şekilde. Bakın arkadaşlar, kurşun orada. Bu bu şekilde havalanıyor. Havada duruyor. Veya tam yukarıya misnaya paralel şekilde duruyor. İpimize paralel şekilde duruyor arkadaşlar. Balık buna eğer bu ipi kullanırsanız bakın şöyle ben direkt örnek vereceğim. Oltanın ucunu izleyin şu an. Bakın oltanın ucunu izleyin. Ben buna hareket verdirdiğim zaman kurşun yerde olsa, hatta kurşunu ben yere indireyim. Kurşunu ben yere indiriyorum. Ağırlık yerde. Kurşununuz bu şekilde dipte duruyor.
Takımınızda mantarın kaldırma kuvvetiyle yukarıda bu şekilde duruyor. Bakın, eğer bunu takmasaydık, direkt kurşuna bağlasaydık şu oltanın ucundaki vuruş anını çok zor hissedeceksiniz. Bakın ben en ufak bir dokunuşla balık vuruşu yapıyorum. Oltanın ucundaki oynamayı. Burada hassasiyet çok fazlalaşıyor. En ufak balığın vuruşunu dahi altta iki yüz gramın olduğunu dikkate almayın. Şayet direkt kurşun olsaydı balık vurduğu zaman kurşuna bir hareket kazandırmak zorunda. Kurşunu kaldırmak zorunda. Ondan sonra oltaya vuruş yansıyacak. Aynı zamanda da balığı ürküteceksiniz. Şayet bu sistemde kullanırsanız balık yemeği aldığı zaman arkadaşlar ürkmeyecek ve hızlı hareket ettiği anda iğneniz keskinse, kaliteliyse damağına saplanacak, damaktan balığı alacaksınız. Ve yemli av yapan arkadaşlardan rica ediyorum, heyecanlarına biraz şey yapsınlar, dikkat etsinler çünkü kalpten gidecekler. Çok güzel bir hobi ama bazen görüyorum yani akıntıda bile, yani suyun hareketinde bile çok sert hamleler yapılıyor. Az önce bahsettiğim olay, kurşun ipi kullanmıyor, takım taşın arasına girmiş, kamışa birden yükleniyor, tasma vuracağım, ha balık vurdu. Asılınca takım kesiyor, kopuyor, taş kesiyor ya da bir yere takılıyor. Takım kopunca diyor ki ya lüfer vurdu, kofana vurdu, ben böyle balık kaçırdım. Yok arkadaşlar, yani lüfer zaten kofana vursa o anda onu alır götürür. Ama siz ne yazık ki bir yerlere takıyorsunuz genelde. Bir taşın dibine giriyor, bir kayaya sürtüyor, takılıyor, takım kesiyor. O yüzden bu sistemi uygularsanız rahat edersiniz. Bu ürün hakkında daha detaylı bilgi almak için gazi fishing nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Tekrar üzerine basa basa söylüyorum çünkü gururla söylüyorum, bu ürün Gazi Fishing markalı bir üründür. Gazi Fishing markasına da patentlidir arkadaşlar. Dosya numarasını da patent numarasını da web sitemizden bulabilirsiniz. Herkese kazasız belasız bereketli avlar diliyorum. Vicdani limitler dahilinde bereketli avlar diliyorum. İlerleyen günlerde hem yemli avlar yapacağım. Bunları paylaşacağım. Aynı zamanda daha böyle verebileceğim tüyoları, paylaşımları sizlere vermeye çalışacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı ve beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Tuttuğunuz her daim lüfer olsun.